Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah peygamberini tebliğ için vazifelendirdikten sonra birçok mucizeyle onun risaletini tasdik etmiştir. Bu mucizelerin bir hariç hepsi Resulullah Aleyhisselam hayattayken gerçekleşmiştir. Bir anlık ortaya çıkan mucizeler içinde bulunduğu müşrik topluma karşı onun Allah tarafından gönderilmiş olduğunun ispatı olmuştur. Ayın ortadan ikiye ayrılması, parmaklarından su çıkması, az miktarda yemeğin çok kişiyi doyurması ve bunun gibi mucizeler Efendimiz Aleyhisselam hayattayken meydana gelen olağanüstü olaylardır. Ortaya çıkan bu mucizeleri gördükten sonra bunların ancak Allah tarafından gerçekleştirilebileceğini anlayıp imanları edenler oldu. Tüm bu fevkalade hallerin zuhuruna şahit olduğu halde gördüğünün mucize değil sihir olduğunu söyleyerek inkarında ısrar edenler de oldu. Bugün bizlerin karşımızda Allah Resulü Aleyhisselam'ı ve onun mucizelerini bulma şansımız yok. Onun döneminde yaşayanların gördüğü mucizeleri görüp iman etme şansımız ya da inkar etme tehlikemiz de yok. Fakat bizim o dönemde değil, sonrasında yaşıyor olmamız bir şey değiştirmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamete kadar kalacak en büyük mucizesi bizimledir. O en büyük mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Dünya durdukça hükümleri de mucizesi de cari olacak olan yüce kitabımız önümüzde rehber olarak durduğu gibi aynı şekilde sürekli olarak kalplerimizi nurlandıran bir mucizedir. Allah Sad suresi 29. ayette şöyle buyuruyor. Bu bir mübarek kitaptır ki onu sana insanlar ayetler üzerinde iyice düşünsünler. Akıl, izan sahipleri ondan dersler, öğütler alsınlar diye indirdik. Allah bize her suresi ve ayeti bir başka mucize olan Kur'an-ı Kerim'i okumamızı emreder.
Allah kullarından ayetlerini okumalarını, okudukları ayetlerle zatı hakkında fikir sahibi olmalarını ister. Okudukları ayetlerle yaratıcılarını tanımalarını, kendisine iman etmelerini emreder. Allah'ın ayetleri sadece Kur'an-ı Kerim'in iki kapı arasındakilerle sınırlı değildir. Bakara Suresi 164. ayette bize kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişmesinde, insanlara fayda veren yüklerde, denizde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü haldeki toprağa can verdiği ve orada her çeşit canlının yetişmesini sağladığı yağmurda, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirip yönlendirmesinde, aklını işleten bir topluluk için elbette nice deliller vardır deniliyor. Bu ayetin açıklandığı şekilde etrafımızda olup biten her şey bizim için ibret alınacak ayetlerdir. Kainattaki kurulu düzen ve o eşsiz sistemin işleyişi bizlere Allah'ı tanıtan ve anlatan sessiz bir vaiz gibidir. Milyonlarca tonluk gök cisimlerini yörüngesinde tutan, hayatın devam etmesi için gerekli şartları tesis edip koruyanın Allah'tan başka bir kuvvet olamayacağı apaçık ortadadır. Fussilet Suresi 53. ayette Kur'an'ın gerçek olduğu kendileri için apaçık belli oluncaya kadar onlara çevrelerinde ve kendilerinde bulunan kanıtlarımızı hep göstereceğiz buyuruyor. İnsanın içinde yaşadığı dünya ve o dünyanın içinde bulunduğu kainatta göz gelecek olsa kime kulluk etmesi gerektiğini fark eder. Hatta çok uzakları değil, kendi bedenimize bakacak olsak Allah'ın ayetlerini bir bir okuruz. Gözümüz, kulaklarımız, dilimiz ve diğer azalarımız birer ayettir. Her bir ihtiyacımızı görecek şekilde ve bizim hiçbir müdahalemiz olmadan şekillenmiştir. Onların muhteşem bir düzen içerisinde çalışmasında bizim katkımız olmadığı apaçık ortadadır. Vücudumuzun hangi parçası üzerinde tefekkür edecek olsak bilgimiz ve idrakimiz aciz kalır. Önümüzdeki beyin gibi, göz gibi çözülemez muammalar varken bu konuyu tafsilatlandırmaya gerek olduğunu hiç zannetmiyorum.
Elimize alacak olsak bir et parçası olan beyin ve yine elimizde tutacak olsak bir yağ parçası olan göz örneği Allah'ın yaratma kuvvetine ve ilmine ne kadar muhteşem örnekler. İnsanoğlunun edindiği tüm bilgilerle sırrını çözmeye çalıştığı beyin dışarıdan bakıldığında bir parça etten ibaret. Teknoloji ilerledikçe biz beynimizi tanımakta ne kadar gerilerde olduğumuzu anlıyoruz. Onun işleyişindeki düzende ufak bir problem olsa buna müdahale etmek için sahip olduğumuz tıp bilgisi bizi çaresiz bırakıyor. Vücudumuz içerisinde basit bir yağ kütlesi gibi duran fakat beyinle kurduğu irtibatla görmemizi sağlayan gözümüz ise ayrı bir muamma. Gözümüz üzerinde meydana gelebilecek arızalar hayatımızı zorlaştırır. Eğer bir de yokluğu başımıza gelecek olsa hayatımızı karanlığa mahkum eder. Küçücük bir yağ kitlesinin hayatımızdaki yerini ve önemini ne kadar anlatsak bitiremeyiz. Sadece beyin ya da göz değil, vücudumuzun herhangi bir azasında ortaya çıkacak hastalık ya da bir organımızın kaybı hayatımızı olumsuz etkiler. Muhtemelen birçok hastalık hayatımızı zorlaştırmakla kalmaz, sonlanmasına neden olur. Allah'ın yeryüzünde ve bedenimizdeki ayetler üzerine çok fazla örnek vermenin konumuzu dağıtacağını düşündüğümden bunu herkesin kendi gayretlerine bırakıyorum. Dileyen dilediği konuyu merak ettiği kadar araştırabilir. Benim yapmak istediğim sadece Allah'ın varlığı ve yaratıcılığını düşünmeye giden yolun nereden geçtiğini hatırlatmaktır. Müslüman olmanın gereği ve iman listesinin ilk başında Allah ve Resulüne inanmak vardır. İmanen biri bu imanı ikrar için her Müslümanın bildiği şehadet kelimesini söyler. Yani eşheden la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek şahit olduğunu beyan eder. Bunun anlamı Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna şahitlik ederim demektir. Peki her Müslümanın söylediği bu şahitlik nasıl olacak? Bunun üzerinde düşünmemiz gerekir. İman şartı olan kelime-i şehadet iki kısımdan oluşuyor. Bunu söyleyen önce Allah'tan başka ilah olmadığına, ardından Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna şahit olduğunu söylüyor.
Bu kelimeleri söylerken anlamı üzerine düşünmek gerekir. Yoksa ezberlenmiş bir metni söyler gibi söyleyip geçmenin bize bir faydası olmaz. Kelime-i şehadet adından anlaşıldığı üzere şahitlik etmektir. Şahit olduğumuzu açıklamaktır. Bir şeye, bir olaya şahit olmak demek, ona tanık olmak demektir. Bunun için görmek, duymak, orada olmak gerekir. Öyleyse biz nasıl Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in onun kulu ve Resulü olduğuna şahit olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu şahitliği yapmak için gerekli tanık vasıflarına sahip miyiz? Bizim şahit olmak, tanıklık yapacak kadar kesin bilgiye sahip olmak için elimizde delillerimiz olmalı. Önce kendimiz o delillerle Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in onun kulu ve Resulü olduğuna inanırız. Sonrasında inandığımızı tanık olmuşçasına ilan eder. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resuluh deriz. Allah'ın bize peygamberiyle gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i okur, Allah ve Resul hakkında bilgi sahibi oluruz. Allah'tan başka ilah olamayacağını ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in onun kulu ve Resul olduğunu öğreniriz. Her ayeti kıyamete kadar bir mucize olan yüce kitabımız bize yol gösterici olarak yeter. Ankebut suresi 51. ayet şöyledir. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Elbette inanan bir topluluk için onda rahmet ve ibret vardır. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okumanın dışında Allah'ın yeryüzündeki ayetlerini de okumamız gerekir. Etrafımızı çeviren sayısız ayetler imanımızın kuvvetlenmesinde bize yardımcı olur. Yeryüzü, gökyüzü, uzay, ağaçlar, çiçekler, hayvanlar, hangisine bakacak olsak bir ayet okur, bir mucize tanık oluruz. Yunus suresi 6. ayet bize şöyle haber veriyor. Gece ile gündüzün farklı olmasında, Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı bunca varlıkta ona saygısızlıktan sakınanlar için büyük işaretler vardır.
Elimizde Kur'an-ı Kerim varken, gözümüzün önünde muhteşem bir tasarım harikası olan insan ve diğer canlılar dururken, içinde yaşadığımız kainat her biri şaşırtacak dengeyle işleyen ve aklımızın alamayacağı kadar büyük bir güç ve ilim sahibine işaret ederken, Müslümanlar neden ihtiyaç duyulduğunu bir türlü anlayamadığım şeyler yapıyorlar. Allah'ın varlığını ispat için medet umarcasına garip şeylere tutunuyorlar. Üzerinde Allah yazan bir bal peteği, koyun, dağ ya da Allah lafzı şeklini almış bulutlar, ağaçlar veya başka cisimler. Böyle bir şeyle karşılaşan Müslüman çok garip tepki veriyor. Yitik bir hazineye kavuşmuş gibi neredeyse çığlık atacak hale geliyor. Sosyal paylaşım sitelerinde rükû eden ağaç, secde etmiş insana benzeyen kaya parçası resimleri paylaşım rekorları kırıyor. İşin daha vahimi, sözün nereye gittiğini farkında olmayanlar bunu beğenmeyen Müslüman olamaz notunu resmin altına iliştiriyor. Yorgun geçen bir gün akşamında bilgisayarımı açıp internete bağlandığımda sosyal paylaşım sitesinde birden karşıma çıkan videodaki başlığı görünce adeta elim ayağım boşalıyor. Bayılacak gibi oluyorum. Büyük harflerle Allah diyen karga yazıyordu. Altında da bunu paylaşmayan Müslüman değildir yazıyordu. Hamdolsun ben sadece duymak için bile o videoyu tıklamadım. Ama ilerleyen zamanda onun bir benzeri olarak Allah diyen aslan videosuna da rastladım. Elbette her Müslüman ister bulutlarla yazılsın, ister bal peteğini yazsın, isterse bir hattatın kaleminden çıksın. Allah lafzını görmek her Müslümanın hoşlanacağı bir şey. Elbette her Müslüman secdeden insan şeklinde kaya parçası görse, rüküye varmış insan görünümünde ağaç görse aklına namaz gelir. İlk bakışta bunlar çok büyük sorun gibi gelmeyebilir. Fakat ben bunu biraz daha açmak istiyorum. Öncelikle sosyal paylaşım sitesinin sadece sanal alemde olduğunu, orada yaptığının ya da yazdığının hesabının gerçek alemde üstelik kaçılamaz hakiki gerçek olan ahirette verecek olduğundan habersiz olanların düşecekleri durum gerçekten içler acısı. Öyle her hoşuna giden fotoğrafın altına bunu paylaşmayan Müslüman olmaz diyen nasıl bir tehlikeye girdiğinin farkında değil. Bu bilmeden ateşle oynamaktır. Örneğin ben o fotoğraf gibi yüzlercesini gördüm ve paylaşmazsam Müslüman olamayacağım tehdidine dikkate almadım.
Onlardan bir tanesi bile ne beğendim ne de paylaştım. Şimdi bu yaptığım, daha doğrusu yapmadığım fiil beni İslam'dan çıkarır mı? Elbette cevap hayır olacak. Çünkü bir fotoğrafı paylaşıp paylaşmamak diye bir iman şartı yok. Fakat bir Müslüman kafir denildiğinde eğer doğru değilse o sözün söyleyeni dinden çıkarma riski var. Bunun üzerine daha fazla durmak istemiyorum. Paylaşmadığım fotoğrafların sahiplerinin ahiretteki durumunu endişeyle merak ediyorum. Asıl trajik durum Müslümanların Allah'ın ayetlerini okumadan, mucizelerini görmeden kendilerince onun varlığına bir kuzunun üzerinde yazan Allah lafzını delil gösterecek kadar zelil duruma düşmüş olmaları. İnsanın ve bütün canlıların, hatta cansızların yaratılışındaki azametin Allah'ı ispat etmesini yetersiz görüp rüzgarın bulutlara Allah lafzına benzer şekil vermesini ispat kabul etmelerini anlayamıyorum. Yıllar önce bir sabah arkadaşımla kahvaltı ederken o sırada yanımıza gelen diğer bir arkadaş elindeki gazeteyi gösterdi. Bir ağaç tahta yapmak için dikey kesilmişti. Ağacın içinde açık bir hat ile Bismillahirrahmanirrahim yazıyordu. Bunu gördünüz mü? Ne harika bir şey diye sevinçten uçuyordu. O sırada birlikte kahvaltı ettiğim arkadaş masadaki domatesi ortadan ikiye böldüğünü gördüm. Manzara o an aklıma bir şey getirdi. Domatesi tutup o arkadaşa gösterdim. Domatesin ortasında muntazam bir şekilde belirgin gamalı haç vardı. Sanki özenle çizilmiş gibiydi. Gazetedeki resmi gösteren arkadaşa sordum. Orada besmele var, burada gamalı haç. Şimdi ne olacak? Elinde besmele yazan ağaç olan Müslüman olacak. Gamalı haç şeklinde domates olan Hristiyanlığı mı seçecek? Elbette o yazının orada olması Allah'ın kudreti ve bilgisi dahilindedir. Ama bu o kadar büyütülmesi gereken bir şey değildir. Bu sadece gördüğüne inanma hastalığıdır. Fakat kimse bunun farkında değildir. Gökyüzünde rüzgar bulutla şekil verse ve şeytan yazsa biz şeytana mı inanacağız? Bizim imanımız bu kadar basit bir delile mi dayanıyor? Allah'a iman bağımız adeta pamuk ipliğiyle mi bağlı?
Bu tarz yaklaşımlar tıpkı Turan Dursun'un süpürge deneyine benziyor. Bilmeyenler için biraz bahsedeyim. Turan Dursun çocukluğundan itibaren İslam eğitim alarak yetişip müftülük yapacak seviyeye kadar yükseldikten sonra dinden çıkmış biridir. Kendisi Müslümanlığı bırakmakla kalmamış, hayatının geri kalanını İslam aleyhinde çalışmaya adamıştır. Ortaya koyduğu ciltler dolusu, içerisi safsata dolu külliyatla Türkiye'de materyalizmin önemli isimlerinden biri haline gelmiştir. Turan Dursun nasıl ateist olduğunu süpürge deneyi adını verdiği bir olayla açıklar. Elindeki süpürgeyi içi su dolu kovaya daldırıp süpürgeyi duvara doğru sallar. Süpürgenin serpilmesiyle duvarda oluşan su lekelerine bakıp onları bir şeylere benzetir. İnsan, hayvan, ağaç, her lekeyi bir şeye benzetir. Sonra buna devam eder ve en sonunda işte dünya ve evren böyle tesadüften oluştu der. Ne kadar komik ve bir o kadar aptalca bir dayanak. Fakat tıpkı bahsettiğimiz Allah yazan buluta bakıp iman edenler gibi. Tıpkı bal peteğinde yazan Allah lafzını okuyup kalpleri coşanlar gibi. Arada fark yok. Birinin dinden çıkma nedeni, diğerinin Allah'a iman nedeni oluyor. Allah'ın sayamayacağımız kadar çok ayeti varken bu basit şeyleri kendimize iman delili olarak alırsak şeytanın maskarası oluruz. Etrafımıza bakacak olsak zaten her yerde Allah yazıyor. Biz okumasını öğrendikten sonra üzerinde Allah yazan balığın sadece üzerindeki harflere bakmayız. O balığın yaratılışındaki kudrete bakar, Allah'ın kudretini okuruz. Denizin içinde yaşayabilen, çoğalabilen, görsel olarak tasarım harikası olan bir balığa bakıp da Allah'ı görmedikten sonra üzerinde Allah yazısını okumanın ne anlamı var? O balığın üzerinde şeytan yazacak olsa biz o balığı şeytanın yarattığı mı kabul edeceğiz? Gökyüzünde tonlarca ağırlıktaki bulutların gezmesindeki Allah'ı okumadıktan sonra, Allah'ın kudretini okumadıktan sonra bulutların şeklinden Allah'ı okumakta ne fayda verir? Bir hastaneye yolumuz düşecek olsa orada değişik hastalıklar hakkında hazırlanmış broşürler görürüz. Bir standın raflarında bol miktarda broşür olur. Dileyen oradan istediğini ücretsiz olarak alır ve okur. Onların hepsi basit bir dille hastalığın belirtileri nasıl teşhis edildiğini ve nasıl tedavi edileceğini anlatır.
Hiç tıp bilgisi olmayanlar dahi orada yazanları anlayıp hastalık ve tedavisi hakkında fikir sahibi olurlar. Halbuki hangi hastalık olursa olsun teşhisi ve tedavisi için ciltler dolusu anlatılacak kadar bilgi gerektirir. Fakat ufak bir broşür dahi tıp bilgisi olmayanları doyurucu bilgiye sahip yapabilir. Yoldan geçen bir bilgi seviyesi yüksekse o broşürde hastalığı tanıyabilir. İşte dünyamız bu hastane broşürü misali tanıtım broşürleri doludur. İlmi seviyesi ne olursa olsun her insanın Allah'ı tanımasına, kainattaki dünyayı yaratıp devam ettiren tek bir yaratıcı olduğunu anlamasına yardımcı olacak broşürler. Güneş, ay, yıldızlar, insanlar, hayvanlar, bitkiler ve daha binlercesi hepsi okunacak birer broşürdür. Allah kulları kendisini bulsunlar diye kainatı ayetlerle donatmıştır. Her ayet yaratıcıyı bulmaya yardımcı birer yön tabelasıdır. Etrafımızı çeviren harikulade yön tabelaları varken her ne kadar göze hoş geliyor olsa da koyunun, balığın üzerinde Allah lafzını yaratıcıya delil kabul etmek çok basit bir iştir. Ben ne zaman böyle bir durumla karşılaşsam hep aynı şeyi hatırlıyorum. Şu insanoğlu ne gariptir. Asırlar geçse de, teknoloji ne kadar gelişse de pek bir şey değişmiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ortaya çıkan sahte peygamber Müseylemetül Kezzab bağlıları kendinden mucize isteyince birkaç deneme yapmıştı. Allah onun yaptıklarının hepsini tersine çevirdi. Suyu az olan bir kuyunun suyunu çoğaltacağını söyledi. Kuyunun zaten az olan suyu tamamen kurudu. Çocuğun saçlarının döküldüğünden şikayet eden bir kadının isteğiyle çocuğun başını eliyle okşadı. Çocuğun saçlarının tamamı döküldü. Çocuk kafasında bir tek saç bile olmayan kele dönüştü. Müseylemetül Kezzab ortaya bir mucize koyamayacağını anlayınca durumu kurtarma yolları aradı. Bir defasında bir şişenin içine tuzlu su doldurup bağlılarının gözleri önünde içinde bir çeşit salatalık attı. Bir süre sonra tuzlu suyun içinde bekleyen salatalık iyice şişti. Aslında hepimizin bildiği şekilde turşu yapmış oldu. Kullandığı salatalık cinsi epeyce şişen bir çeşitti. Salatanın ilk halini ve sonrasını görenler bu ufacık ve basit şeye kandılar. Sanki parmağıyla işaret etmiş ve ay ortadan ikiye yarılmış gibi bir hadise büyüttüler. Küfrün gözü hakka karşı kördür. İşine geleni görür, işine gelmeyeni görmez.
Koskoca ayın ortadan ikiye ayrılmasına sihir diyenler olduğu gibi basit bir göz aldatmacasına mucize diyenler de oldu. İnsan imanını sağlam temellere oturtmadıktan sonra bir hıyara bile inanabiliyor. Daha doğrusu inanmak istiyor. İmanı Kur'an ve sünnetle kuvvetlendirenler kendi güvenceye alırlar. Bir Müslüman için asıl olan Allah ve Resulüne görüyormuş gibi iman etmektir. Böyle bir imana sahip olmak için de Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ve kainattaki ayetlerini okumaktır. Bir koyunun, balığın, bal peteğinin üzerinde Allah yazdığı için güçlenecek bir imana sahip olmak demektir. Sert bir rüzgarla kopacak zayıf bir iman sahibi olmak demektir. İmana pamuk ipliği bağlı olmak, ebedi hayatımızı tehlikeye atacak büyük bir arızadır. İnkara duvardaki su tanelerinin oluşturduğu şekilde bağlamakla imana koyunun tüylerinde yazan yazıyla bağlamak arasında çok fark yok. Bir an önce imanımızı gözden geçirmeli, İmanımızda arıza varsa acilen tamir yoluna gitmeliyiz. Müslüman bir hıyarla sahte peygambere inanan gafiller gibi bir bulutla Allah'a iman edecek kadar basit aklın sahibi olamaz. Velhamdülillah.